Gözün dört açmanın gözünü çıkartırım. Kimse silahlı içeri alınmayacak. Tamam, tamam abi. Abi haber ver. Tombalacı kalabalık Hoş geldiniz. Abi. Efendim korumanızı silahını almak zorundayım. Sadece siz ve bir korumanız efendim. Aşağısı yeterince güvenlidir. Arkadaşlar burada kalabilir. Ben yukarıdayım. Arkadaşlarla ilgili. Tabii ederim. efendim. O müdür şimdi bir yerde. Abi ton balacı geldi. Hemen masayı tamam. boşalt. Derya ortalıkta dolanma. Hayırdır abi? Hadi kızım hadi kızım. Niye geldin yine bu çiğen suratlı? Kumar oynuyor. Abi hoş geldin. Hoş geldiniz. Pek hoş gelmedim. Niye abi? Konsey sana bu kumarhaneyi verdikten sonra sana bir şeyler oldu. O saygılı çakır gitti. Kendini dev aynasında gören, başkalarının meselelerine burnunu sokan, sırtını kayınpederine dayayıp, boyundan büyük işlere kalkan bir çakır geldi. Ben fark etmedim abi. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. son bir kıyak yapacağım. Hayatını kurtaracağım. Kumaranene el koydum. Ya toplarsın tasını taranı defolur olur gidersin. Ya da... Ne çakırmış be? Koskoca tonmalıcıyla çakıra İstanbul'u dar etti. Da Üstümüze gelen Lazya'dan fırça yiyor. Lazya'dan fırça yiyen üstümüze geliyor. Bizim kimseye devredecek bir malımız yok kumarhanemize çökmeye çalışan büyük kumar oynar. Ben kumar oynamam. Polat nerede? Hayırdır avukat hanım? Çok mühim onu görmem lazım. Haber verseydin. Neredesin lütfen beni götürür müsün? Buyurun. buraya gelirken böyle bir saygısızlıkla karşılanacağımı bilmiyordum. Bütün olanlardan Lazia'yı sorumlu tutup seni ayırıyordum. Gördüm ki ayrılacak bir tarafınız yok. Lazia ne kadar hasmımsa sen de o kadar hasmımsın. Hasım geldin hasım gidiyorsun. Azdan az çoktan çok gider. Diyecek lafım yok. Ocağını söndüreceğim. Elinden geleni ardına koyma Şişko. <laughs> ne oldu? Erdal ölmemiş. Ölen için gelirsin. Ölmemiş için gelirsin. Yine mi suçlu çıktık? Hikmet abinin evini basmış. Eren'i canını dövmüş. Hikmet abi vurmuş. Yaşıyor mu? Yaşıyor ama durumu kötü. Eren de tutuklu. Dur dur sakin ol. Gel. Gel otur şöyle. Oh. viski getir. Ne yapacağım şimdi ben? Bir tarafta Hikmet abi can çekişiyor. Bir tarafta Eren. Eren'i cezaevinde öldürürler. O deli de elini kolunu sallayarak hala geziyor. Mehmet'i bırak viski. Yürüyün gidiyoruz. Allah aşkına bir durun da. Şu şişko bir defolup gitsin. Ondan sonra kimi istiyorsanız öldürelim. Kimi istiyorsanız yaşatalım. Memati, biski getir oğlum da. Kızım versene şunu.